Nesnelerine göre fiil çatısıyla devam ediyoruz. Nesnesine göre fiil çatısı ne demek? Aslında şuna bakıyoruz. Fiilimiz nesne özelliğini nasıl almış ya da almamış mı? Alıp almamasına göre biz nesnenin çatı özelliğini ya da fiilin çatı özelliğini, nesnesine göre çatı özelliğini belirlemiş oluyoruz. Biz bunu bu şekilde bakacak olduğumuzda, bu şekilde ele alacak olduğumuzda bir geçişli fiil ifadesiyle karşılaşırız. Geçişli fiil ne demek? Fiili nesne alabilen fiiller demektir. Fiili nesne alabiliyorsa buna geçişli fiil adını vermemiz gerekiyor. Geçişli fiil nesnesi olan fiil demektir. Yani bir fiile biz nesne getirebilecek miyiz, getiremeyecek miyiz ona bakacağız. Buna göre yaptım diyecek olduğumuzda onu ifadesini getirebilir miyiz? Evet, getirebiliriz. Onu yaptım oluyor. Peki niye onu getiriyorsun hocam? Çünkü şöyle. Onu ifadesi üzerinde u belirtme hal eki var. Eğer belirtme hal eki alan bir kelimeyi fiil alabiliyorsa bil ki geçişlidir. Onu yaptım. Yani doğal olarak fiiller geçişli ve geçişsiz olarak ayrılır aslında. Yap diyecek olduğumda demek ki nesne alabiliyor, onu alabiliyor şeklinde bir mantık ileri sürüyoruz. Onun haricinde yaz fiilini verdim ben sana. Hemen ne yaparsın? Onu getirirsin. Onu yazdım, onu yazacağım, onu yazıyorum. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki bu fiil geçişli fiildir anlamını çıkartabilirim. Cümle üzerinde görecek olduğumuzda titizlikle elindeki yazıları inceliyordu. Neyi inceliyordu? Elindeki yazıları. Neyi? Onu diye bakacak olduğumuzda evet geçişlidir. Son gelişinde Ankara'yı da dolaşmıştı. Nereyi dolaşmış? Neyi dolaşmıştı? Ankara'yı diyecek olduğumuzda dikkat edin yine nesne özelliğinin olup olmadığını anlayabiliyoruz. Peki cümlede öge olarak nesne kullanılmak zorunda mıdır geçişli olup olmadığını anlamak için? Hayır, değildir. Örneğin dikkatli bakmayınca fark edemezsiniz. Dikkatli bakmayınca fark edemezsiniz. Fark edemezsiniz yüklem. Neyi fark edemezsiniz sorusunun cevabı cümlenin içerisinde var mı? Yok. Peki onu fark edemezsiniz oluyor mu? Oluyor. Peki biz bu cümleye ne diyeceğiz? Yani içinde nesne olmamasına rağmen geçişli mi geçişsiz mi? Tabii ki geçişli diyeceğiz. Yani bir fiil onu alabiliyorsa cümlede nesnenin gösterilmiş olup olmaması önemli değildir. O cümle geçişli bir cümledir.
Geçişsiz fiillere bakacak olduğumuzda ise kısaca nesne alamayan fiillerdir. Az önce dedik ya, onu yaptı diyecek olduğunda oluyor mu? Oluyor. Peki bir de otur fiilini ele alalım. Onu otur diyebiliyor muyuz? Hayır diyemeyiz. Demek ki otur fiili doğal olarak geçişsizdir. Yani fiiller doğal olarak ya geçişlidir ya da geçişsizdir. Çok az bir istisnası var. Onu birazdan bahsedeceğiz zaten. Yani nesne alamayan fiillere biz geçişsiz fiiller adını vereceğiz. Ha, oluş ve durum fiillerinin çoğu geçişsizdir. Bu anlamda yükleme nesneyi bulmak için ne, neyi ve kimi sorularını soracak olduğumuzda cevap alamayız. Kar yağdı, tren durdu, ben uyudum, kartallar uçtu, dışarıda kaldı, o da yoruldu. Dikkat edin, bunların hiçbir tanesine onun nesnesini getiremiyorsunuz. Dolayısıyla geçişsiz olup olmadığını anlayabiliyoruz. Sadece dikkat edilmesi gereken bir husus şudur. Dedik ya, cinsiyet ayrımı gibi, hani erkek kadın cinsiyeti vardır ya, fiiller de kendi içerisinde geçişli ve geçişsiz diye doğal olarak ayrılıyor. Ama ayrılamayanlar da var. Yani şöyle bakacak olduğumuzda örneğin gezmek, dolaşmak, geçmek, sürmek, çalmak gibi fiiller cümlenin içindeki kullanışına göre geçişli de olabilir, geçişsiz de olabilir. Yani bunlar nötr fiillerdir. İki türlü de kullanılabilir demek oluyor. Şu örneğe bakacak olduğumuzda daha iyi anlaşılacak. Tren biraz önce önümüzden geçti. Onu geçti diyemiyoruz. Geçmek fiilinden bahsediyoruz. Tren biraz önce önümüzden geçti. Ha ama bir de şöyle bakalım. Oto, otomobil otobüsü geçti. Neyi geçti? Otobüsü geçti. E o zaman şimdi geçmek fiili aynı zamanda onu ifadesini alabiliyor. İşte bu şekilde geçişli ve geçişsiz ayrımı yapmayan fiiller var. Bunlar çok sınırlıdır. Hani bu şekilde bilecek olduğumuzda bile işin içinden çıkarız. Bir de geçişsiz ve geçişli haricinde oldurgan fiil denen bir fiil özelliğimiz var. Oldurgan fiil. Az önce dedik ya, aslında fiiller temelde ya geçişlidir ya da geçişsizdir. Peki eklenerek fiillerin özelliği değişemez mi? Değişebilir. İşte eklenerek fiilin özelliğini değiştirerek ya da belirli ekler getirerek fiilleri, geçişli fiilleri ya da geçişsiz fiilleri e, değiştirme olayına girdiğimizde yeni isimler ortaya çıkar. Oldurgan fiil de bunlardan bir tanesidir. Geçişsiz bir fiile, lütfen dikkat. Fiilim geçişsiz olacak.
Dır, R ya da T eklerinden bir tanesini getirirsem ki bunlar fiil çatı ekleridir. Yani fiilden fiil yapım ekleridir. Geçişsiz olan fiillere dır, T ya da R eklerinden bir tanesini getirdiğimde geçişsiz fiilim geçişli olur. Geçişsiz fiilim geçişli olur. Olduğunda biz buna oldurgan fiil diyoruz. Ha, dolayısıyla, dolayısıyla yatmak ifadesini ele alalım. Onu yatmak oluyor mu? Olmuyor. Peki size sorarım. Yatmak ile yatırmak aynı şey midir? Hayır. Yatmak böyle bir şey, yatırmak birini alıp yatırıyorsun. Ha, bu anlamda bakacak olduğumda fiili nasıl değişikliğe uğrattım? Ir ekiyle. Burada belirleyici olan dır, T ve R ekleridir. Lütfen dikkat. Yatır diyecek olduğumda yatmak, dikkat ederseniz geçişsiz, ama onu yatırmak diyecek olduğunuzda geçişli. Geçişsiz olan bir fiili eklerle ben geçişli hale getirirsem işte buna oldurgan fiil diyorum. Örneğin az önce oturmak ifadesini ele aldım. Onu otur olmuyor. Ama onu oturt diyecek olduğum ne oluyor? Yani T eki onu değiştirdi. Geçişsizken geçişli yaptı. Geçişsizken geçişli olan fiillere biz oldurgan fiil adını vereceğiz. Ettirgen fiil ise lütfen dikkat, aslında temelde yine geçişlilik var. Temelde geçişlilik var. Geçişli olan fiilin üstüne dır, T ya da R eklerinden bir tanesini getirirsem, yani geçişlinin geçişlilik özelliğini arttırırsam o zaman ettirgen fiil ortaya çıkar. Az önce mesela yap ifadesini ele aldık. Onu yaptım oluyor mu? Oluyor. Geçişli mi? Geçişli. Yani fiil doğal haliyle geçişli. Peki ben buna tır ekini, yapım ekini getirecek olduğumda ne olur? Onu yaptırdı. Tekrar geçişli olur. Bir fiil geçişliyken tekrar geçişli olmaya devam eder ve geçişlik özelliği katmerlenirse buna ettirgen fiil adı verilir. Pekiştirme anlamında, işi başkasına yaptırma anlamında kullanılabilen bir fiil özelliğidir. Dolayısıyla ettirgen diyoruz biz bunlara. Buna dikkat edelim. Onu yıkadım, onu yıkattım, onu içtim, onu içirdim, ona içirdim, onu içirdim ya da suyu, sütü vesaire şeklinde diye bakacak olduğunuzda zaten ettirgen olup olmadığını anlayabiliyor.